Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son videodan beri epey bir şey kattım aslında. Oyunu bayağı bir artık kavradım. 1000 kupayı da geçtim. Kulübe gelenler oldu. Yine MKSTARS adı altında sen de beni bulabilirsin, kulübe gelebilirsin. Burada ilerleyen süreçlerde turnuvalar olacak, farklı etkinlikler olacak. Hep buradan oyun içerisinden duyurularını yapacağız. Beraber oynadığımız arkadaşlarla. Farklı karakterlerimiz açıldı. Birkaç karakter vardı sadece. İlerledikçe sürekli karakter açmaya devam ediyoruz. Hadi hızlı bir şekilde oyuna geçelim bakalım. Elmas kapmaca modunda Barley ile oynuyorum biraz bir süredir. Barley'i sevdim bu arada. Bana göre tam uygun bir karakter olmuş. Skill'leri vesairesi. Ama her modda tabii gitmiyor. Şu anki bu elmas kapma modunda güzel işe yarıyor. Bakalım neler yapacağız şimdi. Şu Colt'un menzili çok fazla ya. Bir de geberdik. Bir de seri vuruşları falan var ya. Evet. 3-0 şu an öndeyiz. Sıkıntı yok. Şunları alalım. Bir ulti çaktım şuraya ama boşa mı gitti? Yok. Gidenleri toplar oradan. Evet. Şurada ne oldu lan? Bunları bir toplayalım. Gelenler var. Kötü yakalandık ya. Evet. 9-0 öndeyiz şu anda. Sıkıntı yok. Lan kötü. O şeyi var ya, haritalar değişiyor ya, sürekli harita özellikleri de değişiyor. Zıplama olayına falan bir türlü alışamadım ya yeni haritada. Sıkıntı yok. Öndeyiz zaten. Şuraya da bir ulti salladık mı muhtemelen oyun geldi zaten bize. Lan süreyi başa aldık boş boşuna ya. Colt. Elveda. 9-8. Tamam, al onları da. Yüksek elması olan geride kalacak abi. 10 elmasın üzerinde olan 11 var zaten zipte. Geride kalacak. Strateji yaptım mı bir yerden sonra zaten kaybedemiyoruz. Yeni öne geçelim bakalım. Evet, bu Barley'e alıştım ha. Isındım bayağı. Oynama tarzı falan bayağı bana uydu yani. Ama bu modda elmas kapma modunda tabii dediğim gibi. Hoppa, geliyorlar. Sen yattın. Sana geldik. Şu herif alan vuruyor değil mi? Bunu sevmiyorum. Şuraya bir ultiyi sallayalım bakalım gelişi güzel. Onu aldık. Colt'u da aldık. Colt da altta kalan şeye yandı. Evet, 4-0 şu anda öndeyiz. O ne lan? What?
Şu herifin ultisi değil mi o? Çok gıcık bir ultisi var. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oo. Aynen. İyi yere attık. Bunları bir sallayalım, oradan bir gelemesinler. Biliyorum boşa attım galiba ama bilerek attım. Tamam sen de git. Biraz bekleyelim abi, şu şey de olsun. Güzel. Yine bir ulti saldım. Tam güzel yere attım galiba ultiyi. İkisini birden aldık. Aldık aldık. Sıkıntı yok. Aynen. <clears throat> 12 olduk abi. 12-0. Hadi geri gelin abi şimdi. Geri gelin. Çok bastırmanın, şov yapmaya çalışmanın lüzumu yok. Bitirelim. Temiz olsun. Bitirelim. Yeni oyunlara başlayalım. Güzel. Tamam. Bu iş bitti. Güzel. Win geldi buradan da. Yıldız oyuncu olduk yine. Kendi elomda sıkıntı yok. Kulüpten bazı arkadaşlarla oynadık. Onlarla böyle kupa farkı falan çok fazla olunca biraz sıkıntı oluyor. Yani 10 katıma kadar kupa. Ben 800 kupayken falan adam 8500 kupalı arkadaşla oynadık. İzliyorsan şu anda. Arada sıkıntı olabiliyor. Başka yeni karakterler geliyor. Seviyesi yüksek falan oluyor. O yüzden biraz sorun yaşayabiliyoruz. Evet, savaşçılardan şu Jessie ile oynayalım ya. Jessie'yi de seviyorum.
Where will I put my
Bunun da tarzı güzel. Kule olayı bir kere çok güzel. Bayağı bir iş yapıyor zaten. Aha, iki Jessie bir El Primo. Hadi bakalım.
Technology wins.
Jessie'nin pasifi de güzel. Sektirme olayı. Karşıda bir Barley'miz var. Ulan nasıl ıskaladık ya. Güzel. Neyse aldık onu. Sıkıntı yok. Ver elması. Barley uçtu. Şuraya da biz bir machine koyalım. Evet. Kuleler çok iyi ya. Bayağı vuruyor ve hızlı da vuruyor. Yani seri, hem seri hem iyi vuruyor. Şu kuleyi de aslında benimkinin yanına falan getirse koysa daha iyi olacak. 7-0 öndeyiz. Bence şuradan gelen var. <clears throat> Aynen öyle. Gel. Düşmen lazım bence. Tamam. Barley kulelere çalışıyor. Aldık onu da. Güzel oldu. Kulemi mi düşürdün lan sen?
O yumruklara tutulma, yumruklara tutulma. Kötü oldu. Neyse çok fazla altı şey elması yok sanırım. Arkadan dolanmaya çalışan var. Seni sinsi. Gel bakayım buraya. Şu araya bir tane atalım. Tamam güzel, bitti zaten. 7 saniye kaldı. Getir kulenin dibine. Kulenin dibine getir. Çok güzel. Tamam sıkıntı yok. Ölmüş olabilirsin. Hayır ölmemeliyim. Tamam şurada geri kaçacağım abi. 11 saniye. Yapacak bir şey yok. Geri duracağız. Tamam. Elveda sana. 2-1 bitti. Bak arkada durdum mu bitiyor abi iş. Yüksek elması olan gelecek geri.
We can do this!
Evet bir oyuna daha girdik. Müzikler de iyi ya. İnsanı böyle gaza getiriyor. Ama öyle bodozlama kafana göre gelirsen o iş birazcık zor olur. Şunu da görmedim diye hatırlıyorum. Yanlış değilse şu elemanı da görmedim daha önce. Buradan bir misafir gelebilir. Aynen. Neyse dibine girmeyelim abi Shelly'nin. Pompalıyla bizi yamultmasın şimdi. Ulan egemenliği vermeyin oğlum. Şu ortayı vermeyin. Abi geride niye bekliyorsunuz ya? Kuleyi koy abicim koy. Burası bizim yerimiz ya. Elmasları aldı herif gidiyor. Neyse 4'e 3 öndeyiz. Bir tek ondan var. Bırak kalsın. Sıkıntı yok. Onda kalsın. Tamam sen de yattın. Buradan geliyor. Shelly geliyor. Kulemiz var. Sıkıntı yok. Ulan dibine girdim ama kule aldı mı onu? Alamadım. Şuraya koyalım bir kule. Onun canı zaten bitti. Lan. Ulan niye kaçıyorsun abi ya? Çok sinir oluyorum bazen yani şu karakterlere. Yani ortak oyun olduğu zaman takım arkadaşlarının hakikaten iyi olması lazım yani.
Hello to my little
Maçı yenmemiz sinir olmamam anlamına gelmiyor. Yine sinir oluyorum yani. Gelsek de. Adam akıllı oynayın abi şunu. Teamwork. İyi bir teamwork yapalım şurada.
Say hello to my little friend.
Tamam geri gelin. Oğlum 8 tane elmas var üstünde. Gidip milletin ortasına dalma. Güzel oldu. Tamam bunu da almış olduk böylelikle. Evet şurada yeni açılan modlar var. Bugün boss savaşına falan girdik. Şu anda buraya tekrardan girmiyorum. Çünkü bayağı artık zorluğu usta seviyeye kadar getirdik. Şu anda onu alamıyorum yani artık. O yüzden burada boş boşuna vakit kaybetmek istemiyorum. Şu ödül avı var. Katmanlı kek diyor. Bu ödül avına girmek istiyorum. Ödül avına kimle girelim? Şu Jesse ile bir oynayalım ya yine.
Where will I put my friend?
Evet. Yıldız topluyoruz. Zaten biliyorsunuz abi artık oyun oyun anlatmıyorum ben ya. Bu oyunu anlatmıyorum yani. Zaten benden çok daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Şu taraftan bir ona geçit vermesek mi? Gençler görüyorsunuz abi nereden geldiğini. Adam şuradan geliyor. Hala ortaya yönelmeye çalışıyor ya.
Niye böyle oluyor abi? Neden? Çık oradan. Güzel, tamam. Kuleyi buraya koydum ama burada kalsın. Sıkıntı yok. Bunlar çünkü sağlı solu bastıracaklar. Bak Shelly pusu kurmuş abi. Pompalı ile pusu kurmuş herif. Tamam, sıkıntı yok. Gelin. Güzel. Sağdakini de aldık. Tamamdır. 14-10 şu anda. Kötü öldüm.
Where will I put my friend?
Barley çok pasif kaldı. Bana mı öyle geliyor? Oğlum ne yaptın lan? Delirdin mi? Sakin ol koçum. Tamam, 24-24 oldu. Çekişmeli maç oldu ha. Böyle bir ezme durumu, ezilme durumu da olmadı. Ezme durumu da olmadı. Hadi. Şu ortaya bir koyalım bakalım şunu. Geldi abi soldan soldan, tamam güzel aldık onu.
Broken beyond repair.
Kule aldı. Shelly. Ulan saksıya çarptırıyorum ben de ya. 30'a 29. Son. Ölmememiz lazım. Ölmememiz lazım. Güzel, onu da aldık. 33-29 oldu. Son 9 saniye. Tamam, bu iş de bitti. 35-29. Kulemizi atalım şöyle ortaya. Aman son saniyede ölmeyelim dedik. Güzel, 35-29. Burada da bir win almış olduk. Evet, ödül avında bir maça daha girdik. Şuradan şöyle bakalım, yoklayalım. Gelenler mutlaka vardır. Ulan çok fazla hasar yiyorum ya. Anasını satayım. Ne kadar çok hasar yiyorum ya. Tek kaldık zaten gerçi, o da var. Herkes birden vuruyor da.
This will fix it.
Onu nasıl öldüremedim lan? Gitmiş olması lazım. Şu saksıyı ayar oğlum. Kaldırın lan anasını satayım. Savaş meydanına saksı koymuş herif. Evet. Ayı spawn oldu. Ulan bırak lan, bırak lan kulemi. Bak. Oradan Ali Cengiz oyunları yapıyor bak. Sen bunu tutarsın ama diğerlerini boşa salladık. Neyse, sıkıntı yok. Kuleyi bir koyalım şöyle. Ona salça olmak isteyenler olacak. Kulenin canı var aslında da çok ortaya koydum galiba ya. Aslında canı fena değil yani ama. Evet, sağdan geliyor, sağdan geliyor. Karakterlerin isimlerini bu arada daha tam ezberleyemedim.
Oh, no, you didn't.
Oğlum durma şurada be kardeşim. Niye duruyorsunuz ya?
Ha, şimdi ne yapacaksın orada? Ne yapacaksın orada şimdi? Gitti kendi kendini sıkıştırdı köşeye oraya. Evet, 15-16 bu arada yeniliyor muyuz lan? 18-18 oldu. Rahatsız ha şu. Adı neydi lan bu karakterin ya? Unuttum anasını. Gold. Sakin ol koçum. Tamam, onu aldık. 22-18. Hadi abi 10 saniye. Son 10 saniye dayanın. 29-21 çok güzel. Tamam, bu iş biter. 2 saniye. 29-21. Aynen öyle. Bunu da almış olduk. Yıldız oyunculuğumuzu da yine kaptık. Evet, bu videoluk bu kadar yapalım arkadaşlar. Yine kupaları yükselteceğiz. Kupalar yükseldikçe açılan modlarda oynayacağız. Bir sonraki videoda eğer denk gelirse etkinlik süreleri var. Bitki süresi falan diyor. Boss savaşı gibi diğer bölümlerde de oynayacağız. Açıklamaya bıraktığım kodlardan da beni hem arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ayrıca kulüp kodunu da oraya bırakıyorum. Oradan beni mutlaka ekleyin arkadaşlar. Ayrıca açıklama kısmındaki Discord linkinden ve Instagram linkinden de beni takip edin. Discord sunucumuza da katılın. Oralardan da çünkü duyurular vesaireler yapılıyor. Turnuva zamanları, etkinlik bildirimleri geliyor. Çekilişlerle alakalı yine bilgilere ulaşabiliyorsunuz diyelim. Şimdilik bu videodan bu kadar. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.